Putin'in etki alanı gözlerimizin önünde çöküyor. Aşağılanma tamamlandı. Onun Sovyet müttefikleri şimdi Rusya'yı terk edip NATO'ya katılıyor. Son ihanet Güney Kafkasya'dan geliyor. Amerika Birleşik Devletleri Ermenistan ve Azerbaycan arasında barışa aracılık ederek Rusya'nın otuz yıllık etkisini anında sona erdirdi. Şimdi Azerbaycan tüm ordusunu aktif olarak NATO standartlarına dönüştürüyor ve ittifaka katılmaya hazırlanıyor. Bu, Moskova için jeopolitik bir felaket. Azerbaycan yaptırıma tabi Rus petrolüne de dokunmuyor ve Rus saldırganlığına karşılık olarak Sırbistan gibi ülkeler bile Ukrayna'ya mühimmat sağlamaya hazır. Putin'in askeri başarısızlığı ülkeyi siyasi olarak izole etti. Rusya her öfkelendiğinde müttefikleri saf değiştiriyor ve bu da Putin'in bölgenin efendisi değil, NATO'nun en iyi satıcısı olduğunu gösteriyor. Yani bütün bu olay Amerika Birleşik Devletleri'nin bu yılın Ağustos ayında Ermenistan ve Azerbaycan arasında bir barış anlaşması sağlamasıyla başladı. Bir bakın. Gerçekten öyle imzayı atacaklar.
Üç nüsha İngilizce olarak Amerika Birleşik Devletleri Başkanı, Azerbaycan Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı ve Ermenistan Cumhuriyeti Başbakanı'nın şahidi olarak imzalıyor. Barış, istikrar ve refah yolunu teyit ederek. Belgeler imzalanırken tüm misafirlerimizin yerlerinde kalmasını rica ederiz.
Şimdi birçok kişi bunun olduğunu ve ne kadar büyük bir olay olduğunu gözden kaçırdı. Gerçekçi olursak son aylarda dünya yanıyor gibi. Bu yüzden bu çok normal. Ancak bu Rusya'nın bölgedeki etkisine büyük darbe vurdu. Bakın, otuz yılı aşkın bir süredir Ermenistan ve Azerbaycan, Sovyet sonrası dönemin en yıkıcı çatışmalarından birine kilitlenmiş durumda. Her şey Dağlık Karabağ bölgesine dayanıyor. Burası Azerbaycan'da çoğunlukla etnik Ermenilerin yaşadığı bir bölge. Sovyetler Birliği çöktüğünde bölgede savaş patlak verdi. Ermenistan, Karabağ ve çevresini ele geçirerek yüz binlerce Azerbaycanlı'nın göçüne yol açtı. Ama yıllarca bölge donmuş bir çatışmayla tanındı. Kim kontrol ediyordu? Tabii ki Rusya. Moskova iki tarafı silahlandırıyor, barış görüşmelerine aracılık ediyor ve kendini vazgeçilmez bir güç simsarı olarak gösteriyordu. Ermenistan tamamen korunma için Rusya'ya bağımlıydı ve Azerbaycan ister istemesin Rusya bölgedeki ana güç olduğu için bu oyuna uymak zorundaydı. Moskova için bu harika bir durumdu çünkü donmuş bir çatışma onlara kalıcı bir koz sağlıyordu. Ancak iki bin yirmide Türkiye'nin desteğiyle Azerbaycan topraklarının çoğunu geri aldı.
Rusya barış gücü gönderdi ama Ermenistan'ı savunmayı reddetti. Ermenistan, Rusya'nın güvenlik garantilerinin aslında bir efsane olduğunu şimdi anladı. Tüm bunlardan sonra Ermenistan sarsıldı ancak üç yıl sonra iki bin yirmi üçte her şey gerçekten çöktü. Aslında bu yıl gerçekleşen barış anlaşmasını iki bin yirmi üçte olanları anlamadan kavramak imkansız. Yılbaşında Azerbaycan, Ermenistan'ı Dağlık Karabağ'a bağlayan tek yolu ablukaya aldı. Bu yol bölgede yaşayan yüz yirmi bin Ermeni için yaşam hattıydı. Yiyecek, ilaç, yakıt her şey bu yoldan geçiyordu. Bu yüzden abluka başladığında Ermenistan kendilerini savunma sözü veren tek ülkeye başvurdu. O da Rusya'ydı. Ama hatırlarsanız Rusya iki bin yirmi üçte biraz meşguldü. Bu yüzden Rusya hiçbir şey yapmadı. Açıklama yapmadı, baskı kurmadı, askeri koruma sağlamadı, insani yardım hava köprüsü de oluşturmadı. Ermeniler için bu felaket boyutunda bir ihanetti. Ama işler bitmemişti. iki bin yirmi üç yılının Eylül ayında Azerbaycan, Dağlık Karabağ bölgesine bir günlük bir yıldırım operasyonu başlattı ve kalan Ermeni güçlerini ezdi. Bu, otuz yıllık Ermeni kontrolünü bir günde bitirdi. Ve yine bölgenin garantörü, koruyucusu ve kendini ilan eden hakimi olması gereken Rusya sadece izledi. Rusya tarafından hiçbir müdahale, caydırıcılık ya da sonuç olmadı. Aslında bölgedeki Rus barış güçleri Karabağ çökerken kelimenin tam anlamıyla kenarda durdu. Tahmin edebileceğiniz gibi bundan sonra Ermenistan'ın Rusya ile ilişkisi sona erdi. Bu sadece siyasi bir hayal kırıklığı değil, varoluşsal bir ihanetti. Ermenistan, Rusya'nın NATO'su K G Ö'ye katılımını daha sonra askıya aldı. Ermeni yetkililer aslında açıkça Rusya'nın artık güvenilir bir müttefik olmadığını söylediler. Ermenistan hükümeti güvenlik amacıyla Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa Birliği'ye yönelip batılı ülkelerle askeri işbirliğini artırdı. Bunlar Ağustos'taki barış anlaşmasını sağladı. Bu yüzden Amerika Birleşik Devletleri devreye girerek iki ülke, Ermenistan ve Azerbaycan arasında bir barış anlaşmasına aracılık etti. Bu sadece diplomasi değil, adeta jeopolitik bir depremdi. Washington, Moskova'nın otuz yıldır dondurduğu bir çatışmayı çözebilirse, bu Rusya'nın bölgedeki kontrolünü resmen kaybettiği anlamına gelir. Ülkenin eylemlerinden Ermenistan'ın batıya yöneldiği görülüyor. Azerbaycan artık NATO ülkeleriyle yakın çalışıyor ve tüm Güney Kafkasya bölgesi Amerika Birleşik Devletleri, Avrupa Birliği, Türkiye güvenlik yörüngesine giriyor. Bütün bunlar Vladimir Putin'in üç günlük özel askeri operasyonu sayesinde mümkün oldu. Şimdi tabii ki her zamanki gibi Rusya gerçeği kabul edemiyor. Yani Amerika Birleşik Devletleri'nin değil, aslında iki ülke arasındaki barışı mümkün kılanın Rusya olduğunu iddia ediyor. Bir dinleyin.
Bana öyle geliyor ki Azerbaycan ile Ermenistan arasındaki ilişkilerin düzelmesine yardımcı olan Rusya'ydı. Rusya, tüm Güney Kafkasya'nın istikrarında belirleyici bir faktördür. İlişkilerin gelişim tarihine bakarsak, Rusya'nın himayesi altında Azerbaycan ile Ermenistan arasında neredeyse hiç çatışma yaşanmadı. Ve ortaya çıkan tüm çatışmalar Rusya'nın yardımıyla hızla çözüldü. Ne yazık ki bazı batılı ülkelerin Ermeni-Azerbaycan ilişkilerinin çözümüne müdahale etme girişimleri oldu. Ve bu Rusya'yı Güney Kafkasya'dan dışlama girişimidir. Hiçbir faydası yok. Faydası tam tersi. Gerginlik, karmaşıklık ve belirsizlik katıyorlar.
Durum daha istikrarlı hale geldi.
Şimdi sizleri bilmem ama bu iki ülke barış anlaşmasını imzalarken o masada bir Rus temsilcisi görmedim. Belki de kör oluyorum ya da başka bir şey ama kendimi savunmak gerekirse Azerbaycan'dan gelen haberlere bakılırsa Rusya'nın bölgede hiçbir etkisi yok gibi görünüyor. Azerbaycan, yaptırım uygulanan Rus petrolünü artık almayacağını duyurdu. Lukoil'in Bakü limanını kullanması yasaklandı. Bu yeterince kötü değilmiş gibi Azerbaycan ordusu da Rus standartlarından vazgeçip NATO standartlarına geçiyor. Bu büyük bir mesele çünkü bu olacakların bir işareti gibi. NATO standartlarına geçmenin ne olduğunu açıklayayım. Şimdi ben bir askeri uzman değilim, bu yüzden basitçe söylemek gerekirse Azerbaycan ordusunu yeniden yapılandıracak, böylece NATO kuvvetleri ve NATO ortaklarıyla daha iyi çalışabilecekler. Bu, aynı terminolojiyi kullanmak, benzer ekipmanları, belki de aynı ekipmanları kullanmak, benzer mühimmat ve NATO'nun kullandığı ortak prosedürleri kullanmak anlamına geliyor. Bu aynı zamanda Azerbaycan kuvvetlerinin bazı NATO tatbikatlarına ve NATO eğitimlerine katılacağı anlamına da geliyor. Elbette bunlar Azerbaycan'a ileride birçok seçenek sağlıyor. NATO'ya katılmak isterlerse bu değişikliklerden sonra başvuru yapmak daha kolay olacak. Ama bunun dışında tahminime göre Azerbaycan Ukrayna'da işlerin nasıl geliştiğini gördükten sonra Rus silahları almak istemiyor. Artık ordularını NATO standartlarına uyarladıkları için daha fazla batılı silah alabiliyorlar. Her halükarda bu kesinlikle Rusya için iyi bir haber değil, çünkü bu sadece bir açıklama değil. Görünüşe göre bunu gerçeğe dönüştürmek için adımlar zaten atılıyor. Bu hafta başında Azerbaycanlı temsilciler NATO Genel Sekreter Yardımcısı ile buluştu. Toplantılarda işbirliği ve bölgesel güvenlik konuları görüşüldü. Neredeyse tüm NATO ülkelerinin temsilcileri buradaydı. Bu yüzden çok önemli bir olaydı. Aynı zamanda Azerbaycanlı ordu subaylarının da kurslara katıldığını görüyoruz. NATO tesislerinde NATO kursları alıyorlar. Bu kurslar temelde bu subaylara NATO'nun stratejik düşünme biçimini, bölgesel güvenliği ve uluslararası işbirliğini öğretiyor. Siz de merak ediyorsunuzdur. Rusya tüm bunlara nasıl karşılık veriyor? Saldırarak mı?
O zaman buna bakın. Rusya, Kiev'deki Azerbaycan Büyükelçiliğine saldırdı. Azerbaycan Cumhurbaşkanı, Rus güçlerinin elçiliği doğrudan hedef almasının ilk kez olmadığını Zelenski'ye belirtti. Azerbaycan saldırıyı kınarken Rusya bunun hata olduğunu belirtti. Rusya'nın Azerbaycan elçiliklerine yönelik saldırılarının zamanlamasına bakarsanız bir örüntü olduğu görülüyor. Bu örüntüyü tamamen hata olarak nitelemek zor. Rusya'nın elçiliğe son saldırısı Azerbaycan ile Ermenistan'ın barış anlaşması imzaladığı Ağustos ayında oldu. Ve bunun üzerine Rusya, Azerbaycan Cumhurbaşkanı'nın yaptığı açıklamalardan memnun değildi. Sadece şunu dinleyin.
Ukrayna askeri çözümlerle vakit kaybetmemeli çünkü Rusya'nın askeri gücü ve kaynakları daha fazla. Ülke diplomasiye odaklanmalı çünkü savaş uzadıkça Ukrayna için zorlaşacak. Sadece Karabağ'daki deneyimime dayanarak tavsiye verebilirim. Kapasitemiz dahilindeki tüm diplomatik yolları kullandık ama işe yaramayınca askeri çözümlere yöneldik.
Bence Rusya, Azerbaycanlıların hoşuna gitmeyen bir şey yaptığında her defasında Azerbaycan'a saldırıyor gibi görünüyor. Ama Vladimir Putin'in fark edemediği her sefer güçlü lider mesajı vermeye çalışması. Bu, ülkeleri batıya gitmekten vazgeçirmiyor. Aslında daha fazla ülkeyi NATO'ya ve Batı ittifaklarına yaklaştırıyor. Vladimir Putin, Ukrayna'nın batılılaşmasını önlemek için ülkeyi işgal etti. Peki, ne oldu sizce? Ukrayna NATO'ya katılmak istiyor mu? Ukrayna'nın NATO'ya katılamamasının nedeni Amerika Birleşik Devletleri, Almanya ve bazı ülkelerin başvuruyu veto etmesidir. Ukrayna istemediği için değil. Putin'in işgali sonrası Finlandiya ve İsveç NATO'ya katıldı. Böylece NATO sınırları Rusya'ya dayandı. Yani NATO'yu durduran Putin değil, aksine NATO'nun genişlemesine yardımcı oluyor. Ama neyse, Rusya'ya sırtını dönen sadece Azerbaycan değil. Bu işgalin başından beri Rusya yanlısı olan Sırbistan Cumhurbaşkanı bile şimdi tavrını değiştiriyor. Ay başında yaptığı açıklamada Sırbistan'ın Avrupa'ya mühimmat sağlamaya hazır olduğunu ve Avrupa'nın bunu Ukrayna'ya iletebileceğini belirtti. Şimdi bunun önemli olmasının sebebi Sırbistan'ın çok fazla mühimmat üretmesi. Şimdiye kadar Rusya'ya bunu Ukrayna'ya vermeyeceklerine dair güvence verdikleri anlaşılıyor. Şimdi durum böyle değil ve Rusya bundan memnun değil. İşte tepkisi.
Biz defalarca en üst düzeyde de dahil olmak üzere
Sırbistan liderliğinden en üst düzeyde de dahil olmak üzere Sırp mühimmatının ihracatının sıkı bir denetim altında olduğu yönünde defalarca güvence aldık.
Kiev'in bunu yapamayacağı.
Bu ürün Ukrayna'ya teslim edilmeyecek, böylece Kiev bunu askeri personelimize karşı kullanamayacak.
Sadece olasılığı değil, genel olarak konuyu bile tartışmayı reddediyorum. O kadar. Rus askerleri, bu kelimenin her anlamında kalbini verenler,
Kalplerini verenler, kelimenin her anlamında hayatlarından vazgeçiyorlar.
hayatını vermek ya da Sırp kardeşlerine sevgi ve sadakatini itiraf etmek, Sırp silahları, mühimmatı ve mermileriyle yenilecek ya da öldürülecek ve bunun şeytani bir tesadüf ya da çılgınca bir rastlantı sonucu olmayacağını bilin.
Ve kıyafetlerini de. Ve bunun yapılacağını
Ama bir şekilde kasıtlılık ve düşüncelilik unsurlarıyla bunu düşünmeyi bile reddediyorum.
kasıtlılık ve düşüncelilik. Bunu düşünmeyi bile reddediyorum.
Bence bu eğilim açık ve hak edenlere hakkını vermek istiyoruz. Putin, NATO'nun bugüne kadarki en iyi satıcısıdır. O yüzden lütfen bir saniye ayırıp ona bir alkış tutabilir miyiz? Şimdi bu videoda gördüğünüz gibi jeopolitik alanda önemli olan birçok şey oluyor. Pek çok kişi bu haberleri hiç görmüyor. Bunun nedeni geleneksel kuruluşların önemli jeopolitik olayları haberlemede pek iyi olmamalarıdır. Bu nedenle Global Recaps'i başlattık. Önemli haberleri sade şekilde sunan ücretsiz bir jeopolitik bülten. Her akşam önemli haberleri içeren kısa bir e-posta doğrudan gelen kutunuza gelir ve birkaç dakikada okunabilir. Bana güvenin, her gece yapıyorum ve üstelik tamamen ücretsiz. Açıklamadaki bağlantıya tıklayarak ya da Q R kodunu tarayarak abone olabilirsiniz. global recaps nokta com adresine gidip kayıt olarak dünyadan daha fazla bilgi edinebilirsiniz. Çok teşekkür ederim. Benim adım Sam ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.